Masaldiyar.
Balıkçı ve Karısı. Bir zamanlar deniz kenarında küçük bir kulübede yaşayan bir balıkçı ile karısı varmış. Balıkçı her gün balık tutmaya gidermiş, hiç dinlenmezmiş. Bir gün oltasını denize attıktan sonra suya bakarak dalıp gitmiş. Birden oltası derinlere doğru çekilmeye başlamış, neredeyse denizin dibine kadar inmiş. Oltayı çektiğinde ise büyük bir dil balığı yakaladığını görmüş. O sırada dil balığı dile gelmiş ve ona şöyle demiş.
Dinle balıkçı, beni serbest bırakmanı rica ediyorum. Ben bir dil balığı değilim, büyü yapılmış bir prensim. Beni öldürmenin sana ne yararı olabilir ki? Etim lezzetli bile değil. Beni serbest bırak, her türlü dileğini yerine getireyim.
Balıkçı
Merak etme, konuşabilen bir dil balığını neden yakalayayım ki?
diyerek balığı serbest bırakmış. Balık hemen suya atlamış. Daha sonra balıkçı evine dönmüş.
Canım, bugün hiç balık tutamadın mı?
Demiş karısı.
Tuttum.
Diye cevaplamış balıkçı.
Büyük bir dil balığı tutmuştum ama o büyü yapılmış bir prens olduğunu söyledi, ben de onu bıraktım.
Diye eklemiş.
Madem büyülü bir balık, ondan bir şey istedin mi?
Diye sormuş karısı.
Hayır, ne isteyecektim ki?
Demiş balıkçı.
Of, böyle eski ve küçük bir evde yaşamak çok zor. Onu serbest bırakmanın karşılığında ondan güzel bir köşk istemelisin. Hemen git ve ona bir köşk istediğimizi söyle. Kesinlikle dileğimizi yerine getirecektir.
Diye balıkçıyı darlamış karısı.
Fakat nasıl ondan böyle bir şey isteyebilirim ki?
Demiş balıkçı.
Onu yakaladın ve serbest bıraktın. Kesinlikle dileğimizi yerine getirecektir. Merak etme.
Demiş karısı. Balıkçı isteksizce de olsa karısının sinirlenmesini istemediği için deniz kenarına gitmiş. Denize vardığında denizin rengi daha koyulaşmış. Hem artık eskisi gibi sakin de değilmiş. Balıkçı yavaşça ilerleyerek kıyıya gelmiş ve şöyle seslenmiş.
Dil balığı, denizdeysen lütfen beni dikkatle dinle. Seni yakalayıp bıraktım ve karşılığında hiçbir şey istemedim. Ancak karımın bir isteği var.
O an dil balığı su yüzeyine çıkmış ve demiş.
Karın ne istiyor?
Karım bir köşk istiyor.
Diye cevap vermiş balıkçı.
Evine geri dönebilirsin, ona bir köşk verildi.
Demiş balık. Balıkçı eve döndüğünde eski yıkık dökük kulübesinin güzel bir köşke dönüştüğünü görmüş. Karısı onu görünce hemen elinden tutarak içeriye almış.
Gel bak, çok güzel değil mi?
Demiş karısı. Eve girmişler. Köşkün geniş bir koridoru, güzel bir salonu, temiz bir yatak odası, bir mutfağı ve bir gıda deposu varmış. Tüm gerekli eşyalar bulunuyormuş. Ayrıca tavukların, ördeklerin, meyve ve sebzelerin olduğu bir bahçesi de varmış.
Ne kadar güzel değil mi?
Demiş karısı.
Evet canım, artık burada mutlu bir şekilde yaşayalım.
Demiş balıkçı.
Şey, bunu biraz daha düşünelim.
Demiş karısı. Akşam yemeğinden sonra uyumuşlar. Bir iki hafta böyle yaşamışlar. Bir gün karısı aniden şöyle demiş.
Dinle kocacığım, bu ev çok küçük, bahçesi de öyle. Dil balığı bize daha büyük bir ev versin. Ben bir sarayda yaşamak istiyorum. Hemen git ve dil balığından bize bir saray vermesini iste.
Bu köşk bizim için sence de yeterince iyi değil mi? Neden bir saray isteyelim ki?
Demiş balıkçı. Karısı
Saçmalamayı bırak ve gidip dil balığından bir saray iste. Kesinlikle dileğimizi yerine getirecektir.
demiş.
Hayır, dil balığı zaten bize bir köşk verdi. Tekrar gitmek istemiyorum.
Diye sinirlenmiş balıkçı.
Çabuk git hadi. Merak etme, istediğimizi verecektir.
Diye ısrar etmiş karısı. Balıkçı endişeyle gitmek istemediği halde deniz kenarına doğru yola çıkmış. Bu kez denizin rengi kararmış, bulanık ve dalgalıymış. Balıkçı kıyıda durarak
Dil balığı, denizdeysen lütfen beni dikkatle dinle. Seni yakalayıp bıraktım ve karşılığında hiçbir şey istemedim. Ancak karımın bir isteği var.
Karın ne istiyor?
Diye sormuş dil balığı.
Karım bir saray istiyor.
Demiş balıkçı.
Evine geri dönebilirsin. Ona bir saray verildi.
Demiş dil balığı. Balıkçı evine döndüğünde gerçekten de büyük ve görkemli bir saray görmüş. Karısı merdivenlerde oturuyormuş ve onu görünce hemen içeri çağırmış. Sarayın girişinde büyük bir salon, birçok hizmetçi, rengarenk duvarlar, altın kaplama mobilyalar, halılar, bol miktarda yiyecek ve çeşitli lüks eşyalar varmış. Avludaki ahırda da çok sayıda at ve inek varmış. Ayrıca sarayın bahçesi o kadar büyükmüş ki her çeşit hayvan bulunuyormuş. Tavşan, geyik, tavus kuşu ve başka birçok hayvan.
Ne kadar da güzel değil mi?
Demiş karısı.
Evet, gerçekten çok güzel. Burada böyle mutlu bir şekilde yaşayalım.
Demiş balıkçı.
Bunu daha sonra düşünürüz ama şimdi uyuma vakti.
Demiş karısı net bir cevap vermeden. Ertesi sabah karısı uyandıktan sonra odanın penceresinden uçsuz bucaksız yaylaları, tarlaları, evleri görmüş ve balıkçıyı silkeleyerek uyandırmış ve şöyle demiş.
Canım baksana şu uçsuz bucaksız güzelliğe. Sence de bu ülkenin kral ve kraliçesi biz olsak çok güzel olmaz mı?
Böyle bir şeye ne gerek var ki? Şu an gayet güzel yaşayıp gidiyoruz.
Demiş balıkçı.
Karısı,
Ben bilmem, sen ülkenin kralı olmak istemiyorsan ben olmak istiyorum. Git ve balığa bunu istediğimi söyle.
demiş çemkirerek. Balıkçı utana sıkıla deniz kenarına gitmiş. Bu sefer denizin rengi kapkaraymış ve pis kokuyormuş. Balıkçı balığa karısının kraliçe olmak istediğini söylemiş. Balık,
Karının dileği gerçekleşti, evine dönebilirsin.
demiş. Balıkçı eve dönmüş. Sarayın önüne geldiğinde sarayın öncekinden biraz daha büyüdüğünü, bir kule eklendiğini ve kulenin güzel süslemelerle bezendiğini, sarayın kapısında bir dizi muhafızın nöbet tuttuğunu, yakınlarda birçok askerin olduğunu, kapının önünde bir bandonun davul zurna çaldığını, her şeyin altın ve mermerden yapıldığını görmüş, masalar ve sandalyeler kadifeyle kaplanmış, büyük altın püsküller sarkıyormuş. Kapılar birer birer açılmış ve tüm ihtişamını sergilemiş. Karısıysa sayısız elmasla süslenmiş yüksek bir altın tahtta oturuyormuş. Başında geniş bir altın taç, elinde saf altın ve mücevherlerden yapılmış bir asa varmış. Tahtın her iki yanında altışar hizmetçi sıra halinde duruyormuş. Balıkçı karısına yaklaşıp şöyle demiş.
Karıcığım, şimdi sen gerçekten bir kraliçe mi oldun?
Evet, artık bir kraliçe oldum.
Demiş karısı. Balıkçı karısını baştan aşağı süzmüş ve şöyle demiş.
Karıcığım, artık istediğin gibi kraliçe de oldun. Bu harika bir şey. Artık başka bir şey istememize gerek yok, değil mi?
Hayır var. Çok sıkıldım kraliçe olmaktan. Hemen dil balığını bul ve ona imparatoriçe olmak istediğimi söyle.
Demiş balıkçının karısı sinirlenerek.
Karıcığım, şimdi de imparatoriçe mi olmak istiyorsun?
Demiş balıkçı.
Canım öyle istiyor. Hemen dil balığını bul ve ona imparatoriçe olmak istediğimi söyle.
Diye cevap vermiş balıkçının karısı.
Karıcığım, dil balığı seni imparatoriçe yapamaz. Bu dileği ona iletmek istemiyorum. Tüm imparatorlukta sadece bir imparator olur. Dil balığı kimseyi imparator yapamaz. Bu mümkün değil.
Demiş balıkçı.
Ne dedin sen? Ben şu an bir kraliçeyim. Sense sadece benim kocamsın o kadar. Bana nasıl karşı gelirsin? Sana hemen gitmeni emrediyorum. Beni kraliçe yapabildiyse imparatoriçe de yapabilir. Ben imparatoriçe olmak istiyorum. Hemen gidip bunu ona söyle.
Balıkçı yine gitmek zorunda kalmış. Yolda yürürken çok korkuyormuş ve içinden
Bu iyi sonuçlanmayacak. İmparatoriçe olmak ha, ne kadar da saçma bir istek.
diye düşünmüş. Bu düşüncelerle deniz kenarına gelmiş. Deniz kapkara ve bulanıkmış. Dalgalar köpükler saçarak çalkalanıyor, fırtınalar esiyormuş. Balıkçı korkudan tir tir titremiş. Ama yine de deniz kenarında durup şöyle demiş.
Dil balığı, denizdeysen lütfen beni dikkatle dinle. Seni yakalayıp bıraktım ve karşılığında hiçbir şey istemedim. Ancak karımın bir isteği var.
Karın ne istiyor?
Diye sormuş dil balığı.
İmparatoriçe olmak istiyor.
Diye cevaplamış balıkçı.
Gidebilirsin, o artık bir imparatoriçe.
Demiş dil balığı. Balıkçı geri dönmüş ve tüm sarayın cilalanmış mermerden yapıldığını, alçı kabartmalar ve saf altın süslemelerle dolu olduğunu, sarayın önünde askerlerin yürüyüş yaptığını, davul zurnaların çaldığını, sarayın içinde birçok ülkenin kralları ve önemli kişilerin olduğunu görmüş. Saf altından yapılmış kapılar birer birer açılmış ve balıkçı içeri girdiğinde karısının metrelerce yükseklikte saf altından yapılmış heybetli bir tahtta oturduğunu görmüş. Başında üç metre yüksekliğinde sayısız mücevherle süslenmiş büyük bir altın taç varmış. Bir elinde imparatorluk asası, diğer elinde altın bir küre tutuyormuş. İki yanında hizmetçiler sıra halinde duruyormuş. Karısının önünde birçok soylu diz çökmekteymiş. Balıkçı karısına yaklaşıp
Karıcığım, şimdi gerçekten bir imparatoriçe olmuşsun.
demiş.
Evet, gerçekten imparatoriçe oldum.
Demiş karısı. Balıkçı birkaç adım daha yaklaşıp onu iyice incelemiş. Sonra ona
Karıcığım, imparatoriçe de oldun artık. Umarım artık bu seni mutlu etmeye yeter.
demiş.
Bu konuda biraz düşünmem gerekecek.
Demiş balıkçının karısı. Ama karısı hala memnun değilmiş. Hırsı giderek büyüyormuş. Aç gözlülüğü onu uyutmuyormuş. Sürekli bu sefer ne olsam diye düşünüyormuş. Kocası gün boyunca çok yürüdüğü için derin bir uykuya dalmış. Ama karısı yatakta dönüp duruyormuş. Ne olsam acaba diye düşünmüş ama bir türlü bulamıyormuş. Bu yüzden bütün gece uyuyamamış. Güneş doğmak üzereyken şafak ışığını görmüş ve birden yataktan fırlamış, kafasını çıkarıp pencereden dışarı bakmış. Yükselen kırmızı güneşi görmüş ve aklında bir düşünce belirmiş.
Ha, ne olmak istediğimi buldum. Güneş ve aya hükmetmeliyim.
Ve balıkçıyı uyandırıp ona şöyle demiş.
Kalk, dil balığını bul ve ona güneş ve aya hükmetmek istediğimi söyle.
Kocası uykulu bir halde bu sözleri duyunca korkudan yataktan düşmüş. Bir an yanlış duyduğunu düşünmüş, gözlerini ovuşturmuş ve yüksek sesle
Ne dedin?
Diye sormuş.
Eğer güneş ve aya hükmedemezsem, onları istediğim zaman yükseltip alçaltamazsam yaşayamam. Bir an bile huzur bulamam.
Demiş karısı. Karısının öfkeli bakışları kocasını korkutmuş.
Lütfen karıcığım.
Demiş balıkçı onun önünde diz çökerek.
Dil balığı seni imparatoriçe bile yaptı ama bunu yapabilmesi imkansız. İyi düşün, lütfen elindekilerle yetin.
Bu sözü duyar duymaz öfkeyle balıkçının karısının saçları havada dalgalanmaya başlamış. Balıkçıya sert bir tekme atmış ve bağırarak şöyle demiş.
Zırvalamayı kes ve hemen git.
Balıkçı hemen kıyafetlerini giyip zar zor kendini dışarı atmış. Dışarıda fırtına kopuyormuş. Balıkçı ayakta durmakta bile zorlanıyormuş. Evler birer birer devriliyormuş. Ağaçlar kökünden sökülmüş, dağlar bile titriyormuş. Kayalar yuvarlanarak denize düşüyormuş. Gökyüzü gürlüyor, şimşekler çakıyor. Her tarafa yavaş yavaş karanlık çöküyormuş. Deniz dev siyah dalgalarla çalkalanıyormuş. Dalgalar dağlar kadar yüksekmiş. Üzerinden beyaz köpükler fışkırıyormuş. Balıkçı boğazı ağrıyana kadar bağırmış.
Dil balığı, denizdeysen lütfen beni dikkatle dinle. Seni yakalayıp bıraktım ve karşılığında hiçbir şey istemedim. Ancak karımın bir isteği var.
Bu sefer ne istiyor?
Diye sormuş dil balığı.
Güneş ve aya hükmetmek istiyor.
Demiş balıkçı.
Evine dön. Karın artık yine o eski balıkçı kulübesine geri döndü.
Demiş dil balığı. Böylece balıkçıyla karısı hayatlarının sonuna kadar o eski kulübede yaşamışlar.